Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Borsa İstanbul Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nde Düzce'de yapımı gerçekleştirilen okulların toplu açılışını gerçekleştirdi.
Kurumlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim tekrar. Bismillah.
Üçü anaokulu olmak üzere on dokuz okulun açılışını gerçekleştiren Bakan Selçuk, okullarla da canlı bağlantı gerçekleştirerek hayırsever yatırımcılara teşekkür etti. Açılışta açıklamalarda bulunan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, mesleki eğitim merkezlerinin önemine değinerek ana eleman yerine ara eleman yetiştirmeyi önemsiyoruz dedi.
Hep vurguladığım bir şey var. Bizim ana işlerimizden bir tanesi mesleki eğitim. Çünkü biz meslek edinmeyi istihdamla, ekonomiyle, demokrasiyle, toplumsal barışla doğrudan doğruya ilgili görüyoruz. Ve o yüzden de ara eleman yerine aranan eleman yetiştirmeyi çok çok önemsiyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk basın mensuplarının sorularını da cevapladı ve yüz yüze eğitime büyük bir katılımın olduğunu söyledi. Ayrıca salgın şartlarını dikkate alarak yüz yüze eğitime katılımı arttırmayı hedeflediklerini belirtti.
Bir taraftan aşı süreci devam ediyor ve e, bütün toplumumuzda e, her gün, her an e, değişimleri izleyerek e, ortak kararlar almaya çaba gösteriyoruz. Ve istiyoruz ki önümüzdeki süreçte yüz yüze eğitime doğru çok daha katılımlı, çok daha yüksek bir şekilde devam edelim.